%20, %30 oranında bu bölgede fiyatlar düştü. Konut ihtiyacı olanların kesinlikle konut almasını öneriyorum. Ama ileriye dönük yatırım yapmak isteyenlerin arsa ve tarla almasını kesinlikle öneriyorum. Şu anda dediğim gibi bölgemizde %30 oranında bir fiyatların düştüğünü görüyorum.
Manavgat Side bölgesindeki gayrimenkul piyasası son dönemde ciddi bir daralma yaşıyor.
Özellikle yatırımcıların %90'ı tamamen maalesef çekildi.
Yatırımcılar özellikle kısa dönem kiralama yasağı, oturum izinlerindeki zorluklar ve yüksek fiyatlar nedeniyle bölgeden uzaklaştı.
Şu anda Türkiye'deki fiyatlarla Avrupa'daki fiyatlar aynı fiyatlarda endekslendi. Bir de kiralama ve oturum gibi sorunlar oluştuğu için Türkiye'de maalesef yabancı artık buraya tamamen yatırımı çekti.
Konut fiyatları son bir yıl içerisinde %20 ila %30 arasında geriledi. Ancak bu düşüşe rağmen talepte kayda değer bir artış yaşanmadı.
Mevduat faizleri yüksek olduğu için iç piyasadaki durum maalesef talebi arttırmıyor. Hala mevcutu koruyor.
Çok değil, yaklaşık 10 yıl önce yabancılara kira garantisi verilmesiyle bölge ciddi yatırımlar çekiyordu. Bugün ise fiyatların Avrupa ile eşitlenmesi yatırımcı ilgisini azalttı.
O dönemde yabancılar Avrupa'daki fiyatlarla kıyaslandığında 3 tane daire alabiliyordu Türkiye'de. Şu anda Türkiye'deki fiyatlarla Avrupa'daki fiyatlar aynı fiyatlarda endekslendi.
Manavgat ve Side'de gayrimenkul piyasasındaki daralma hem yatırımcıyı hem de bölge ekonomisini derinden etkiledi.
Bu şekilde devam ederse önümüzdeki yıl ciddi anlamda Manavgat'ta, bölgemizde her sektörde, yani sadece bir gayrimenkul sektörde değil, diğer sektörlerde, çünkü turizme bağlı olduğu için ciddi anlamda sıkıntılar görüyoruz.
Ancak gerekli adımlar atılırsa piyasanın yeniden canlanması mümkün.
Birincisi kiralama konusunda, ikincisi yabancılara gerek tapu satışlarında yapılan DAP belgesi gibi, işte döviz bozdurma belgesi gibi, gerek oturum izni gibi bu kolaylıklar sağlanırsa yatırımcının tekrardan Türkiye'ye geleceğini düşünüyorum.